Merhaba, ben Tahsin Şeşenoğlu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün BES'in en büyük avantajlarından biri olan %30 devlet katkısını ele alacağım. Devlet katkısı bireysel emeklilik sistemine katılan herkes için oldukça cazip bir fırsat sunar. Ama devlet katkısı tam olarak ne demek, nasıl çalışır? Gelin bunu adım adım inceleyelim. Öncelikle devlet katkısı nedir? Devlet, bireysel emeklilik sistemine katılan herkesin yaptığı birikimlere %30 oranında ek katkı sağlar. Bu şu anlama gelir. Aylık olarak BES'e ödediğiniz katkı payının %30'u kadar ek bir miktar devlet tarafından sizin adınıza biriktirilir. Bu katkı birikimlerinizin çok daha hızlı bir şekilde büyümesini sağlar ve uzun vadede emeklilik döneminizde büyük bir avantaj elde etmenize yardımcı olur. Peki devlet katkısı nasıl hesaplanır? Diyelim ki her ay BES'e 1000 TL ödüyorsunuz. Devlet bu miktarın %30'u kadar yani 300 TL'yi size ek katkı sağlıyor. Böylece her ay 1300 TL birikim yapmış oluyorsunuz. Ancak devlet katkısının yıllık belirli bir limiti var. 2024 yılı itibariyle bu limit yıllık brüt asgari ücretin %30'u kadar. Yani her yıl maksimum bu limite kadar devlet katkısından faydalanabilirsiniz. Devlet katkısının bir avantajı da bu katkıların yatırıma yönlendirilmesidir. Yani devlet yatırdığınız tutarları Türk Lirası Koruma Kanunu'na göre sadece TL bazlı yatırım enstrümanlarında değerlendirilmesine onay verir. Devlet katkısı fonlarının büyük kısmı hazine bonoları, devlet tahvilleri, özel sektör tahvillerine, enstrümanlarına ek olarak 2022 yılında yapılan değişiklikle birlikte hisse senedi endeksine de yatırım yapıyor. Devlet katkısı alabilmek için bazı şartlar da bulunuyor. Öncelikle sistemde en az 3 yıl kalmanız gerekiyor. 3 yılın sonunda devlet katkısının %15'ine, 6. yılın sonunda %35'ine, 10. yılda ise %60'ını hak kazanıyorsunuz. 10 yıldan fazla kalıp 56 yaşına geldiğinizde devlet katkısının tamamını hak kazanıyorsunuz. Yani sistemde ne kadar uzun süre kalırsanız devlet katkısından da o kadar fazla faydalanabilirsiniz. Sonuç olarak %30 devlet katkısı bireysel emeklilik sisteminin en büyük avantajlarından biri. Düzenli birikim yapmayı sağlarken devletin sağladığı bu katkı uzun vadede size ciddi bir getiri sağlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın ve yeni videolarımızı kaçırmamak için bildirimleri açın. Hoşça kalın.